Evet, Brent petrolde sıkışan bir sıkışmaya doğru giden bir hareket ve daha önce de bahsetmiş olduğumuz üzere önemli destek bölgesi hala hazırda gördüğünüz üzere bu hattın üzerinde kalıyor ki önemli. Sıkışan bu hareketin sonunda büyük ihtimalle biz petrol fiyatlarında artık yavaş yavaş netleşmeye başladığını söyleyebiliriz. Aşağıda dün işaret etmiş olduğumuz 5480, 5500, 5400 aralık görüldü. Yukarıda 53.700 yani 3,5 dolarlık bir hareket 53.700'ün üzerinde. 57, hemen tablomuza dönelim. Yani 53.7 üzerindeki her günlük kapanış oluşması ihtimali önümüzdeki birkaç gün sonunda daha netleşmiş olacak. Böyle bir durumda 48.700 üzerinde kaldığı müddetçe diyorduk 53.700'ün üzerinde günlük kapanış görebiliriz. Günlük kapanışta 57-59 bölgesine doğru aylıklarda baktığımızda 54.500 üzerinde 57-59 bölgesine doğru hareket görebiliriz. Yani 60 dolarları konuşacağımız günler petrol fiyatlarında yaklaşıyor diyebiliriz. Bu ister istemez Türkiye'nin enerji maliyetleri noktasında benzin pompa fiyatlarına yansıması ve enflasyon noktasında açıkçası daha ne gibi bir maliyet oluşturur, Merkez Bankası'nın politikasını nasıl etkiler? Böyle dünya petrol fiyatları, enerji maliyetleri noktasında biz oldukça fazla yorum duyacağız gibi gözüküyor. Bugüne dair dediğimiz gibi günlükler özellikle hala alıcılı tarafa daha yakın olduğunu görüyoruz. En düşük 51.250 görülmüş durumda. 51.750 en yüksek. Şu anki tabloya baktığımızda hemen şöyle saatliklere dönelim. Saatliklerde evet çok önemli bir direnç bölgesi. Bu bölgenin üzerine atabilecek mi? 51.800 gördüğünüz üzere tablomuzda da var. Aynı zamanda normal özel tablomuzda da var. 51.200 üzerinde kaldığı için burayı zorlamak istiyor. 51.970 yani tekrar 52'lere doğru. Bugün seanslıklara baktığımızda seanslıklar da gayet olumlu gözüküyor şu an itibariyle. Ama bu yeşil hattın geçilmesi gerekir. Saatliklerde eğer şöyle bakıyoruz. Evet, saatliklerde de biraz kalma isteği var. Evet, biraz daha zorlayacak gibi, biraz daha yataya gidip Amerika açılışıyla büyük ihtimalle bugün tekrar petrol fiyatlarında yukarı yöne gitmek isteyen, sıkışan, yarından itibaren birkaç gün sonra bantların yataya dönmesiyle birlikte fiyatı yukarı zorlayan ve biraz önce de bahsetmiş olduğumuz o hareketin devamını göreceğiz gibi gözüküyor yukarıya. Nereye? 57-59 bölgesine. İzliyoruz. Herkese bol kazançlar.